Herkese merhaba, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendini güzel hissetmeyen takipçilerim için özgüven yerine getirme metotlarını paylaşacağım. Kısa ve özet tutmaya çalışacağım. O yüzden hiçbir saniyesini atlamamanızı öneririm. Her bir dakikasında ayrı ayrı taktikler paylaşacağım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemeliyim. Kendinizi çok çirkin hissediyorsanız yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle sosyal medyada gerektiğinden fazla vakit geçiriyorsunuz anlamına gelebilir. Şöyle örnek vereyim. Kızlar, muhtemelen Instagram'ınızda çok güzel olduğunu düşündüğünüz birçok kızı takip ediyorsunuz. Yalnız şöyle bir şey var. Bu kızların birçoğu ya estetik güzeli, ya Photoshop güzeli ya da bastı bacak ama genelde selfie fotoğrafı paylaşıyor ya da uzun boylu ince bir kız genelde fiziğiyle ön plana çıkmaya çalışıyor. Bu tarz kişileri takip ediyorsunuz. Ancak çok yanlış yapıyorsunuz. Instagram'ın ilk ortaya çıktığı dönemlerde ben de bu şekilde bir hataya düşmüştüm. İşte sürekli eğlenen, sürekli güzel yerlere giden, çok güzel giyinen, çok güzel kızları takip ediyordum. Sonra bir baktım ki sürekli kendimi onların güzellikleriyle karşılaştırıyorum. Dolabımdaki kıyafetleri onların giydikleriyle karşılaştırıyorum. Yaşadığım hayatı onlarınkiyle karşılaştırıyorum. O zaman ne oluyor? Kendi hayatımı sevmiyorum. Kendi vücudumu sevmiyorum. Kendi alabildiğim kıyafetleri sevmiyorum. Bu insanları takip etmek bize iyi etki mi yapıyor yoksa tamamen kötü etki mi yapıyor? Eğer birilerinden ilham almak istiyorsanız tabii ki ben size kimseyi Instagram'da takip etmeyin demiyorum. Şöyle sosyal medya hesabınızda takip ettiklerinizi şöyle hepsini tek tek bir bakın. Bununla ben kendimi karşılaştırıyor muyum? Kendimi karşılaştırdığımda kendimi mutsuz hissediyor muyum? Hissediyorsanız direkt sürekli bu insanların hikayelerini, her postunu gözünüze gözünüze sokmanıza gerek yok. Normal insanları takip edin. O zaman normallerin içinde kendinizin ne kadar değerli olduğunu da fark etmiş olacaksınız. İkinci kuralımıza gelelim. Her zaman söylediğim gibi şükretmek. Arkadaşlar şimdi bana bazen fotoğraflar atıyorsunuz. Çok çirkinim, burnum çok kötü, yüzüm çok kötü, çenem çok kötü. Yani bir kere şunu bir geçin. Çok kötü lafını hayatınızdan çıkartın. Aynaya baktığınızda kendinizi görebildiğinize, ellerinizin tuttuğuna, konuşabildiğinize, yürüyebildiğinize, nefes alabildiğinize şükredin öncelikle. Yani bunu söylemem genç arkadaşlarımıza çok komik, çok ya o kadar da zavallı mıyız ya diyebilirsiniz. Ancak değil arkadaşlar. Yani evet, artık hepimiz sosyal medyada çok vakit geçiriyoruz ve sosyal medyada sadece parıltılı hayatları görüyoruz. Ancak dünya sadece ondan ibaret değil. Bir dönem bir hastanenin genel merkezinde çalışıyordum ve üç dört gün hastanede vakit geçirmem gerekti. Ve bu dönemde gerçekten hani hastanenin her departmanında yarım gün geçirmek durumunda kaldım ve her çeşit hastayı gördüm arkadaşlar. Ve gerçekten bu benim hayatımın bir şükür dönemiydi. Kendinizi hiç beğenmiyorsanız mutlaka hastanelere gittiğinizde sadece gittiğiniz departmanı değil, diğer departmanları da, ortopedi olsun, kanserle ilgili departmanlar olsun, kalp olsun, beyin olsun, nöroloji olsun, bu tarz departmanları da mutlaka önünden şöyle bir volta atarak geçin diyorum size. Evet, elimizde telefon, bakıyoruz böyle herkes çok güzel, herkesin fiziği çok güzel. O burunlar fındık gibi, dudaklar kiraz gibi, yanaklar elma gibi. Hani herkesi böyle görüyorsunuz, herkes böyle ama bir tek siz çirkinsiniz zannediyorsunuz. Hayır arkadaşlar, yani gerçekten bu sosyal medya olmadan önce insanlar daha mutluydu, insanlar kendilerini daha çok beğeniyordu. Ben açıkçası sosyal medyada o kadar vakit geçirmeye karşıyım. Instagram gerçekten takip edeceğiniz kişileri doğru seçmezseniz sizi bambaşka dünyalara sürükleyebilecek bir platform. Yine geldik döndük dolaştık sosyal medyaya. Hayır, tekrar dönüyorum kendinize şükredin konusuna. Evet, elinizin ayağınızın tuttuğuna şükredin diyorum. Gerçekten hasta, gerçekten acı çekerek yaşayan insan görmemişsiniz arkadaşlar. Yani birazcık işte dediğim gibi hastanede vakit geçirmenizi size tavsiye ediyorum. Allah düşürmesin, siz kendiniz yaşamayın. Ancak herhangi bir küçük bir probleminiz için hastaneye gittiğinizde lütfen birkaç böyle katını dolaşın, yürüyün. Muayene sırasını bekleyen rahatsız hastaları görün. Ayakları tutmayan insanları görün. Acısından bağıran insanları görün. Yüzü darmadağın olmuş insanları görün. Sadece kusursuz insanları görmeyin. Üçüncü kuralımıza geçelim. Arkadaş çevrenizi iyi seçin. Size ilham veren, güzellik açısından hani şunu giyin, bunu giyin, şu şekilde makyaj yap diye önerilerde bulunan arkadaş var. Bir de henüz fark etmediğiniz kusurunuzu çok fazla kötüleyecek şekilde kendinizi kötü hissetmezken kötü hissetmenize neden olacak kişileri tanıyın.
Bu iyi seçin dediğim kişilerin başında da sevgilileriniz geliyor. Peki arkadaşlar, sizin kendinizi değersiz hissetmenize neden olacak, kendinizi çirkin hissetmenize neden olacak kişileri hayatınızdan uzak tutun. Diğer kuralımız da hobi edinmek, yeni şeyler öğrenmek ve sürekli kendini geliştirmek arkadaşlar. Bir şeyler öğrendiğiniz zaman, örneğin bir müzik aletini çalmayı öğreniyorsunuz diyelim. Bir parçayı çaldığınız zaman bunun verdiği mutluluk size yüzünüzdeki kusurları falan unutturacak arkadaşlar. Resim yapın ya da mobilya boyayın ya da kendiniz mobilya üretin. Hangi hobiye ilginiz varsa bunu yapın. Örneğin deli gibi bilgisayar oyunu oynamayı seviyorsunuz. Neden peki YouTube'da programlama öğrenip kendi oyununuzu kendiniz yazmayı denemiyorsunuz? Bu daha havalı olmaz mıydı? Ya da dizi film izlemeyi seviyorsunuz. Neden siz de örneğin bir Instagram sayfası açıp filmlerle, dizilerle ilgili yorumlarınızı paylaşmayı denemiyorsunuz? Bunun gibi şeyler yani arkadaşlar. Güzellik tek odak noktanız olmamalı şu hayatta. Yine siz yapabileceğinizin en iyisini yaparsınız. Gözükebileceğinizin en iyisi şekilde gözükürsünüz. Estetiğe de asla karşı değilim. Para biriktirirsiniz, iyi bir doktor bulursunuz, güvendiğiniz bir doktor bulursunuz. Yüzünüzü de yaptırırsınız zamanla. Ancak henüz yaptıramıyorsanız da yüzünüzle barışık olmanız lazım. Barışık bir şekilde yaptıracağınız döneme kadar hayatınıza devam edebilmeniz lazım. Diğer kuralımızsa müzik ve dans. Benim her zaman için kendimi iyi şekilde hissetmemi sağlayan müziktir. Spor yaparken, makyaj yaparken, dışarı çıkmaya hazırlanırken, üstümü giyinirken güzel böyle enerjik bir müzik açarım. İnsanın zaten havası değişiyor. Yani sevdiğiniz böyle enerjik, hareketli müzikleri açın. Aynanın karşısında dans edin. Makyajınızı yaparken eğlenerek yapın. Bu tarz şeyler hani gerçekten sizin enerjinizi değiştirecek şeyler bunlar. Buna da özen gösterin. Diğer kuralımızsa kendine saygı. Şöyle diyeyim, aynada kendinizle güzel konuşun arkadaşlar. Aynaya baktığınızda üf, çok çirkinim ya, burnum çok kötü, dudaklarım çok kötü. Şimdi bir yüz ifademe bakın. Bir de aynaya baktığımda ya ne kadar güzelim bugün. <laughs> Aşırı doğal bir güzellik var üstümde gibi kendi kendinizle pozitif şekilde konuşursanız direkt yüz ifadeniz de değişiyor. Mutlu bir insan olduğunuz için daha güzel gözüküyorsunuz. Aynaya baktığınızda kendinizle güzel konuşmayı öğrenin. Çok samimi bir arkadaşınızın mesela bir kusurunu görüyorsunuz yüzünde, burnunda. Onun yüzüne bunu ne şekilde söylersiniz? Ya çok çirkinsin, burnun çok kötü diye söyler misiniz? Üzülür diye söylemezsiniz değil mi? Bunu neden kendinize yapasınız ki?
Kendi kendinizin en iyi arkadaşı siz değil misiniz? O zaman kendinize de en iyi arkadaşınızmış gibi davranın ve onu kırmayın. Onun kendini iyi hissetmesini sağlayın. Onu motive edin. Sivilceliyseniz örneğin şu sivilcelerine rağmen ne kadar güzel gülüyorsun deyin kendinize ve güzel bir gülücük kondurun aynaya. Burnunuza bakın. Burnum büyük olabilir ama yine de çekiciyim deyin kendi kendinize. Yine bir gülücük bırakın aynaya. Hani bu tarz şeyler. Kızlar için söylüyorum. Yüzünüzde tabii ki kusurlarınız olabilir. Burnunuz büyük olabilir, göz kapağınız düşük olabilir. Bunlara hemen anında çözüm bulamıyor olabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim, hepsinden daha önemli birkaç ayrıntı var. Bunlar neler? Saç bakımı arkadaşlar. Yani yüzünüz istediği kadar güzel olsun. Saçlarınız bakımsızsa, kırıklarınız varsa saçlarınızı toplayın. Özellikle kısa saçlı arkadaşlarım var mesela. Aa, saçlarım sürekli kırılıyor, uzatamıyorum ki deyip şöyle hani şu boyda ama böyle elektriklenmiş böyle değişik saçlarla dolaşıyorlar. Ya öyle yapacağına işte ortadan ayır, yandan ayır, şöyle sımsıkı şöyle topla. Gayet güzel yakışıyor kızlara yani. Mesela burnunda kusurun varsa buna takasıya kadar cildini pürüzsüz hale getir. Burnun yamuk olmasındansa yüzün temiz olması daha önemli. Duru bir cilt her zaman için daha güzel arkadaşlar. Her zaman için daha önemli. Dişleriniz sarıysa günde en az iki defa, bir sabah bir akşam dişlerinizi fırçalamayı eksik etmeyin. Bunları yaptığınızda zaten çevrenizden de güzel geri dönüşler alacaksınız. Erkekler için de şunu söylüyorum. Beyler, yani biz kızlar için gerçekten dış görünüş en önemli kriter değil. Birçok kadın erkekte tatlı dile önem veriyor, karizmaya önem veriyor. Sizin yüzünüze, fiziğinize bakacak insan anca orta yaşlı sendromunda jigololarla takılan teyzeler olur. Genç kızlar için bunun çok önemli bir kriter olduğunu düşünmüyorum. Onun yerine karşınızdaki kızla muhabbet edebileceğiniz güzel şeyler öğrenin, kendinizi geliştirin, gündemi takip edin. Ayrıca güzel giyinin, temiz olun. Bunlar önemli. Evet, bir sürü kural saydım size. Seçin, beğenin, alın. Neresinden başlasanız kârdır diyorum. Hepsini uygularsanız mükemmel olur. Ben bunların hepsini uygulamaya özen gösteriyorum. Uyguladığımı da düşünüyorum. Hayatıma da pozitif etkilerini gerçekten gördüm bunları uygulamanın. O yüzden de sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Bunları uygulayıp hayatındaki değişiklikleri gözlemleyenler de lütfen yorumlarda deneyimlerini bizimle paylaşmayı unutmasın. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.